Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok bir şey, yani bir şey deneyeceğiz. Bir dakika, az önce ne gördüm ben? Sanki bir şey gördüm şurada. Oha, mağaraya bak.
Çatırlamış gibi oğlum, bu ne?
Evet, mağara yarılmış. Bir köy bulup da mı de- bir köy bulup da deneyeceğim. O yüzden videoyu durdurmak zorundayım. Evet arkadaşlar, bir köy buldum. Heh. Şimdi yapacağım şey bir wither iskeleti çağırmayı deneyeceğim. Bu çakma Minecraft'ta olabiliyormuş. Ee, dur. Hadi.
Ne yapacağım benim abim?
Deniyoruz. Deniyoruz.
Ablam götünü yapma da yapma.
Sessiz olabilir misiniz? Çok güzel bir şey deniyorum.
Dur annem, ensendeki ensendeki tokan düşüyor. Ensendeki düşüyor. Dur dedim. Hı.
Lan bu ne dik durmuyor.
Yere yapıştırmış.
Ama benim acelem var, kilitlendim hadi.
Evet,
What?
evet arkadaşlar.
Şimdi onunla savaşacağım. Ya nasıl etrafı bu çakma nasıl olabiliyor? Nasıl olabiliyor?
Kırmızıyı mahvedemezsin. Golem saldır.
Golem nasıl saldırsın, uçuyor bu.
Acıklasın.
Bunun niye canı gitmiyor?
Büyülü yapalım.
Ya nasıl olabiliyor Wither?
Çakma Minecraft oğlum bu. Yoksa bu gerçek Minecraft mı?
Çakmanın gerçeği galiba. Lan neredesin?
Çak...
Golem geberiyor, hala saldırmayı deniyor. Öldü zaten.
Ha.
Lan nerede bu?
Köyümüzü, köyümüzü mahvediyor arkadaşlar. Video, videoyu kaydettim mi?
Ama video çekiyorum zaten, geri zekalı. Allah'ım.
Allah'ım Allah. Bu arada golemler hep beni öldürüyordu. Oh iyi olmuş olmuş goleme. Golemlerin intikamını aldı en azından. Ne vuruyorsun lan?
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim.
Çakma Minecraft.
Bu Wither ölmez. Bu Wither ölmez. O yüzden görüşürüz. Bay bay.